Merhabalar, uzman doktor Dinçer Erdinç ben. Fibromiyalji ile ilgili son yıllarda yapılan yeni çalışmalarla beraber ortaya çıkan gerçekleri açıklamak istiyorum. Fibromiyalji çok sayıda hastayı gerçekten ızdırap içerisinde yaşam kalitesini bozacak şekilde, o kadar ki hastalar sıkıntılarını anlatmakta bile zorlanıyorlar. Yani ağrıdan, acıdan öte tam bir ızdıraplı durum ama bilim dünyası, özellikle tıbbi çalışmalar artık fibromiyalji üzerinde yoğunlaştı. Bunun sadece bir kas iskelet sistemi sorunu olmadığını, sadece ağrılı bir sendrom olmadığını, işin arka planda çok daha ciddi sistemik sorunlar olduğunu keşfetti ve ben bunlardan başlıklar halinde bahsetmek istiyorum. Bir tanesi nöroendokrin sistemdeki bozukluklar. Yani işin içinde hem sinir sistemini hem de hormonal sistemi bozan bir altyapı var. Yine daha önce bahsettiğimiz gibi anksiyete bozukluğu ciddi anlamda neredeyse her fibromiyalji hastasında zeminde var olan enteresan bir stres durumu, stres bozukluğu durumu. Dolayısıyla bunların hepsinin altyapıda olduğunu görüyoruz. Yine başka bir şey, otonomik sinir sistemi, bizim kontrolümüzde olmayan, kontrol dışı çalışan otomatik bir sinir sistemimiz var. İşte bu sinir sistemiyle ilgili arızalar tespit edilmiş. En nihayetinde ne oluyor? Kişinin ağrı algısında çok ciddi bir bozulma meydana geliyor. Yani çok hassas, herhangi bir fiziksel veya ruhsal uyarana, stres faktörüne karşı hemen vücudu kaplayan veya belli kas gruplarının olduğu yerlerde şiddetli ağrılar, bazen yanmalar, bazen uyuşmalar, karıncalanma gibi, elektriklenme gibi hisler ama bu esnada aynı zamanda kişiyi saran inanılmaz bir bulantı, bunaltı ve bağırsak sorunları eklenebiliyor. Mesela irritable bağırsak sendromu dediğimiz farklı bir rahatsızlığın fibromiyalji hastalarının çoğunda var olduğunu görüyoruz. Bütün bunlar altyapıda yer alıyor. Son yıllarda biraz da genetik yatkınlıktan bahsedilmeye başlandı. Yani ailesinde benzer sorunları olanlarda özellikle kadın hastaların yine kendi akrabası olan birinci derece veya ikinci derece kadın yakınlarının rahatsızlıklarla geçmişte düçar olduğu ortaya çıkıyor. Dolayısıyla altta bir genetik zeminde olabileceği konuşuluyor. Ama bütün bunlar sonuçta insanoğlunun fibromiyalji sendromuna tutulmuş haliyle bu hastalıktan kurtulması için neler yapabiliriz sorusunu sorduruyor. İşte neler yapabiliriz sorusunun cevabı sadece ağrı tedavisi değil anlamında. İşin sinirsel, sinir ve hormonsal, duygusal, yani biz kabaca emosyonel veya anksiyete ile ilgili kısmı diyelim, anksiyete bozukluğu diyelim. Bağırsak düzeni, hususen irritable bağırsak sendromu gibi sancılarla, ağrılarla giden sindirim ve emilim bozukluklarının eklendiği ciddi sorunlar.
Fibromiyalji sendromlu hastaların o zaman tedavisinde neleri göz önünde bulundurmamız gerektiği ortaya çıkıyor. Bundan 15 yıl önce bu bilgiler yoktu ve sadece ağrı tedavileri uygulanıyordu. Ama anlaşıldı ki ağrı tedavilerinin uygulanması hastaları bazen geçici ama çoğu zaman da hiçbir şekilde rahatlatmıyor. Dolayısıyla bizim artık fibromiyalji sendromlu hastalara tıp ehli olarak, hekimler olarak çok daha fazla kafa yormamız ve derinlemesine onların sorunlarını anlamaya çalışmamız gerekiyor. Her şeyden önce ızdırap halinde bir insan ve bu insanın üç bedeni aynı anda sıkıntı içerisinde. Bir tanesi maddi bedeni, evet, kas iskelet sistemi. Ama ikinci bir bedeni var ki enerji bedeni diyoruz biz ona. Vücutta olup biten sinir sisteminin de dahil olduğu elektriksel ve kimyasal reaksiyonlar iletişimi. Mesela ağrı inhibisyonu diye bir şey var bizim vücudumuzda. Yani ağrı olmasını önleyen veya ağrı olduğu zaman bunu azaltan bir sistem var ve bu sistemin temel elemanları örneğin serotonin, norepinefrin gibi maddeler ciddi anlamda bozuk çıkıyor, azalmış veya dengesizleşmiş çıkıyor fibromiyalji hastalarında. O zaman buraları da düzelteceğiz. Yine aynı hastaların bağırsak düzenini de yerine getirmemiz lazım. Çünkü sindirim, emilim bozuklukları oluyor. Bunun uzun vadedeki yan etkilerini hasta zaten yaşıyor. Bir sürü mineral ve vitamin eksiklikleri oluyor. Magnezyum gibi, iyot gibi çok ciddi mineraller bu hastalarda uzun süre eksik kalıyor. Gıdasında olmasına rağmen iyi emilim yapmamış oluyor. Dolayısıyla biz hastanın hem kas iskelet sistemini, hem sinir sistemini, hem emosyonel, ruhsal ve duygusal durumlarını, anksiyete bozukluğunu aynı anda tedavi etmek zorundayız. Bu anlamda da çaresiz değiliz. Birçok yöntem var. Yeter ki bütüncül yaklaşalım. Bütün açılardan terapileri birleştirelim. Kişiye özel iyi bir kombinasyon yapalım. Ondan sonra zaten başarılı sonuç almak mümkün oluyor. Ben tüm muzdarip, fibromiyaljili, ağrılı, sancılı hastalara tez zamanda şifa ve ağrısız günler diliyorum.